Arkadaşlar Dilenci Mehmet'e Arkadaşlar Dilenci Mehmet'e bizim Doritos'u getirdim bakkaldan, bakalım ne yapacak bugün. Selamünaleyküm. Kolay gelsin Mehmet. Akıllı ol derken ben çok akıllı bir
Oğlum söyle, söyle. Yemin ederim bak sinirlerim, bak gerginim zaten.
bir tane çift lavaşlı Doritos'lu bir tane tıştek mıştekli o malzemelerden koyup bir tane acılı dürüm istiyorum senden.
Söyle. Ne kadar boş bir adamsın biliyor musun?
Gülme, çarparım seni. Zaten moralim bozuk, hadi.
Ne kadar boş bir adamsın biliyor musun?
Hadi.
Ne kadar boş bir adamsın biliyor musun?
Sen niye bu camları açık bırakıyorsun?
Ya sana ne oğlum?
He, camdan girerler diye söyledim. Mehmet seni düşündüğümden. Bir tadımlık ver, bir tadımlık. Allah çarpsın var ya, eskiden bize tadımlık veriyordun, fenomen oldun. Oran buran şey oldu böyle ha. Ver bir tadımlık, ver bir tadımlık. Limon da sık. At. Ayıptır ha. Terbiyesizlik yapma, ayıptır. Oh. Ağzıma acı sürsene Mehmet.
Oğlum boş yapma lan. Sala sala konuşma lan.
Hadi Mehmet, hadi Mehmet.
Bağırma lan. Bağırma lan. Oğlum bağırma.
Tamam, bağırmıyorum. Boğazımda kaldı o yüzden. <coughs> Helal et ha.
Ya kahretsin şunu.
Sen kaç yaşındaydın lan? Şey, kaç yaşındaydın Mehmet abi?
Lan mı?
Özür dilerim.
Oğlum memleket bana baba diyor lan. Hayırdır lan?
Sana baba diyen memleket iflas etmiştir.
Çakal. He.
Azrail ne zaman alacak seni Allah'ın izniyle? Muhtemelen çiğ köfte tezgahında vefat edeceksin herhalde. Gününün yirmi dört saati burada geçiyor Mehmet.
Ya sana ne oğlum ben e, e, ya evime ekmek götür.
Hadi Mehmet hadi.
Oğlum terbiyesizlik yapma çakal.
Hızlı ol, hızlı ol. Bana bir daha baksana bir. üç dört gündür görüşmüyoruz, sanki botoks yapmış gibisin. Yanaklara. Alt yanaklara yaptın mı? Yok. Hadi. Hadi Mehmet, hadi Mehmet. Bir tane de acılı ayran ver. Senin yüzün gibi ekşi olsun. Acılı ayran ver, Doritos'u istemiyorum ben senden.
Oğlum ben senin gibi boş adam değilim ki lan.
Hadi ver oğlum ya, boş yapma hadi ya.
Oğlum mu? Oğlum babası bak.
Tamam ver hadi ver. Azılı erkek ver. Hadi kolay gelsin. Borca yazarsın. Diğer seçimlerde veririm sana.